on beş Temmuz darbe girişiminde yaşananlar Osman Altınışık'ın kaleminden iki yüz kırk altı Bir Diriliş Destanı adıyla kitaplaştırıldı. Altınışık kitabın tanıtım toplantısında okuyucularıyla buluştu, kitaba ilgi büyüktü.
Bu kitabı ben yazmadım. Bu kitabı Türk ulusu, Türk milleti yazdı. Ben sadece gazeteci olarak not aldım.
on beş Temmuz darbe girişimi bir kitaba daha konu oldu. Sabah Ankara iki yayın yönetmeni Osman Altınışık, iki yüz kırk altı Bir Kurtuluş Destanı adlı eserinde darbe gecesi yaşananları anlattı.
Bir kere on beş Temmuz gecesinin e, saat saat, dakika dakika kronolojisi var. Bir. E, iki, e, şehitlerimizin ve gazilerimizin kısa künyeleri var. Nerede şehit oldukları, nasıl şehit oldukları var.
Altınışık on ikinci baskısı yapılan kitabın tanıtımında okurlarıyla buluştu.
Ankara e, darbe girişiminin, direnişin ve dirilişin başkentiydi bence. Çünkü birçok noktada e, bombaların, e, uçak saldırılarının e, hedefi olmuştu.
Tanıtımı organize eden Mamak Belediye Başkanı Mesut AKGUL de eserin önemine vurgu yaptı.
Asıl darbenin merkezi Ankara'ydı. Genelkurmayıyla, MİT'iyle, e, özel harekatıyla, e, meclisiyle. Burada bu kitapta biraz daha Ankara vurgusu yapılmış. Bu aslında doğru olanıydı. E, Mamak'ta Kolordu'dan çıkanlar, Etimesgut'ta aynı şekilde. E, onun için akıcı bir üslupla güzel bir kitap hazırlamış. Ellerine sağlık diyorum, yüreğine sağlık, kalemine sağlık.